Merhaba arkadaşlar. Dün gece maalesef video çekerken uyuyakalmışım ve videoyu çekemedim. Yani geceye kadar uyuyakalmışım. Gidemedim o yüzden dişçiye. Şimdi gideceğiz. Şöyle şifreyi falan gireyim şuraya. Tamam. Kilitlendi. Hadi bakalım gidelim. İlk önce küçük bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımızda hiç abone yok ve merhaba diyemediğim için özür dilerim. Abone olursanız çok sevinirim. Şu an ilk videom yükleniyor. Zaten siz görmüş olacaksınız. Ondan sonra da bunu atmayı düşünüyorum. Ve geldik. Ne alacağım ben hemen şuradan kadar oturdum. Bizim şuradaki bayan konuşacak herhalde. Merhabalar, ben şey alacaktım. Diş macunu almaya gelmiştim. Tamam, hemen verelim. Alın. Fiyatı kaç lira? Şöyle vereyim ben size. Teşekkürler. Ay. Arkadaşlar sıra bende. Merhabalar. Ben ağız temizleme suyu, bir de şu tellerden almak istiyorum. Bir tane de diş fırçası. Elektronik ve diş macunu. Hemen ben hazırlayayım. Sizin randevunuz varmış. İçeriye alalım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben randevudan sonra görüşürüz. Koyayım ben. Evet, hemen başlayalım şöyle. Evet, dişleriniz bayağı güzel ama şurada küçük bir çürük var. Onu halletmem gerekiyor. Lütfen çıkar mısınız? Tamam, çıkayım ben de efendim. Şurada küçük bir çürüğü temizleyip dolgu yapmamız gerekiyor. Şöyle. Temizlendi. Fazla acımamıştır eminim ki. Biraz canınız gıdıklanmış gibi olacaksınız şimdi. Şöyle bakayım ben. Evet, hepsini temizleyebilmişiz. Şimdi dolgu yapma vakti. Ben dolgulu dişinizi beyaz diş getireyim. Aa, şurada varmış işte. Tamamdır. Bunu ben takacağım. Evet, dişiniz hayırlı uğurlu olsun. Dişlerinizi bol bol fırçalayın lütfen. Nohut parçasından daha fazla sıkmayın lütfen. Bir de onu da söyleyeyim size. Şimdi siz ağzınızdaki şunu çıkartıyorum. Suyu içine tutacaksınız. Şimdi olsun. Evet, oldu. Bekleyin 10 dakika. Tamamdır, çıkabilirsiniz. Dışarıda ödemenizi alacaklar. Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben dişçiden çıktım. Bir tane diş taktılar. Çürümüş bir dişim vardı maalesef. Küçüklüğümden beri o çürük. İşte yaptıramıyordum. Yaptırdım. Parasını ödeyeceğim. Alın. Şöyle. Bu arada şeyleri başkası mı aldı? Yok hayır, çantanıza koydum. Aa, tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar eve varınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, gittim ve malzemelerimi aldım. Eve de geldim. Şimdi göstereyim, koydum hatta dolaba, şuraya da çantamı bıraktım. Şuradaki dolapta yerleştirdim böyle. Bu şekilde. Kurabiye yukarıda, gidip ona bakacağım. Sonra da biraz yiyecekler yiyeceğim. Şöyle gidelim. Yukarıya çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Dışarıyı belirtmek istemiyorum. Çünkü yani yer belirtmek biraz ayıp olur diye düşünüyorum. Yani başka insanlar da var dışarıda. Bu arada şu tablo asma yerlerine ben resim kursuna gidiyorum. Yani resim kursum var. Orada da bir video çekeceğim. Yaptığım resimleri getireceğim iki tane buraya. Köpeğimin odasında da bir tane yer var. Oraya da pati çizip getireceğim oraya. Arkadaşlar üst kata baktık. Hemen gidelim biz köpeğimin yanına şimdi. Nasılsın kurabiye? İyi misin? İyiyim diyor arkadaşlar. Ne kadar da tatlı ya. Ay, ay tamam tamam kurabiye, tamam yapma lütfen. <laughs> Şuradaki tablo iyiydi bu arada arkadaşlar, göstermek istedim. Bu arada şey, bildiğiniz üzere köpeklerin odaları falan çok şey olur diye ben bu spreyi aldım, odasında şey bulunmasın diye. Sinekler çok toplanmasın diye. Sinek öldürücü ilaçmış işte. Burada da kıyafetleri falan göstermiş olmam gerekiyor. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Ondan sonra da yemeğimi yapacağım. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar bu arada ya bir tane daha video yapmayı düşünüyorum birkaç dakikaya. O videoyu da yarın atabilirim. Hatta bugün de atabilirim. Bilmiyorum. İzlensin istiyorum. İlk yani kanala yeni başladım. Ay nereye gidiyorsam artık. Bakalım. Ne yemeği yapsak şimdi, kamerayı şuraya sabitledim. Ne yapabiliriz? Ben bir düşüneyim, ondan sonra karar vereyim. Mutlu bir tabak yapmayı düşünüyorum. Yani ben de yaptıktan sonra görüşürüz. Pişsin diye fırına attım arkadaşlar. Fırından çıkınca haber vereceğim. Şöyle bir yemek oldu.
Evet arkadaşlar, yemeğimi hazırladım gördüğünüz üzere. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Aa, siz de yemeğinizi yemeye gidin. Ondan sonra videoyu durdurun ve yemeğinizi yiyin. Öğlen yemeğinizi. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bitirdim, ben şuraya koydum işte. Sonra yıkayacağım bunu. Şimdi biraz ne yapsam ki? Canım sıkıldı biraz. Biraz bilgisayarımda takılacağım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar birkaç dakikaya slime'larım gelecekmiş. Ve o videoyu çekmek için şimdi videoyu kapatmak zorundayım ve size görüşürüz diyorum. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.